Hepinize selamünaleyküm dostlar. Bugün Kırıkkale Karşıyaka Tavuk Pazarı'ndayız. Günlerden pazar, tavuk pazarı. Karşıyaka pazarı yerine kuruluyor. Pazar günleri kuruluyor. Hava 30 derece. Bilginiz olsun. Pazarda görüşürüz. Dostlar, pazarda yemcileyiz. Abicim hayırlı işler nasıl? Ne kadar yemler?
Ekin 8 lira oldu.
Ekin 8 lira. Civciv
10 lira. Yumurta civciv 10 lira.
Hepsi 10 lira. Mısır?
Mısır 8 lira.
Mısır 8, buğday 8. Tamam abi. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Burada muhabbet kuşu var. Yemi var. Selamünaleyküm. Abicim fiyat ne istiyoruz bu güzelliklere?
Horozlar 150, tavuklar 150, şura 130, ismet çift 300.
Bunlar 150. Şunlar 130 dedi abim. İspen çifti. Çiftine 300 dedi. Hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Abi ne istiyoruz bu güzel hayvanlara? Ne istiyoruz fiyat?
Fiyatları 140 lira, 130 lira.
140-150 lira arası değişiyor.
Değişiyor.
Bu güzel sarı ördeği ne istiyoruz abi?
100 lira kardeşim.
Ördek de 100 lira. Abicim hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
Burada da senin devamı değil mi bunlar?
Evet.
Hintlere ne istedik?
200 lira.
Hintler 200 lira tane. Abi hayırlı işlerin olsun tekrardan. Evet. Civciv sezonu bitmeden devam ediyor. Burada hayborolar var değil mi?
Evet, burada hayvalar var.
Selamünaleyküm dedik mi abi?
Selam dedik, teşekkür ederiz. İlgine teşekkür ederiz.
Burada Saso muydu bunlar? Yok, kel.
Karışık ya.
Kel var, saso var.
Saso da var içinde.
Maşallah. Burada Ankara çillisi var. Fiyatlar ne abi?
10 lira, 5 lira. 10 tane
Şunlar 10 lira. Şunlar 5 lira. Burada ördek civcivleri var. Bunlar kaç para abi?
15 abi. Yine
Bunlar da 15 lira. Abim hayırlı işleriniz olsun. Burada kafesler kalmış herhalde.
Kuşları kaldı. Kuşları sattık.
Maşallah. Abi <clears throat> devam ediyordur üretim illaki.
Tabii ki illa. Devam.
Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun.
Burada muhabbet kuşları var. Hint bülbülü var. Hint bülbülü diye geçiyor değil mi bunlar?
Tekerler Bengal ispinozu, diğer üçü Hint
Vegan ispinozu.
Evet.
Maşallah. Fiyat ne bunlarda hocam?
Bengalleri 50, Hint bülbülü 40.
Erkekli dişili 40. Şurası şey olan erkek, diğerleri dişi galiba. Yani renkli olan erkek, evet.
Diğer ikisi dişi.
Maşallah.
Bengallerde de kahverengi erkek, siyah dişi.
Muhabbetlerde fiyatımız ne?
50 abi.
50 lira. Eyvallah, pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun.
Pazardayım, adam telefon etti. Gelecek 12'ye getirecek.
Çekelim ha, geldim.
Ya sen rahat ol dedim, sen rahat ol.
Bunlar ne? Şey, haybora mı?
25 lira yapar 5 tane.
Bunlar etlikler.
10 tane 50 lira.
Şunlar
Lohman Sandi Ligori.
karışık. Fiyatlar ne?
5 lira, 10 lira, 15 lira hayvanlar.
Eyvallah, kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Gönderim yapar mısınız? Gönderim yapar mısın? Salih'in çiftliği. Bizim Ankara'daki. Tamam. Ben abim de orada çekiyor ya. Çubuktakiler çekiyor.
Ben izledim senin videolarını.
Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Şey, gönderim yapıyorsanız numaranızı alacağım. Ya da direkt Salih'ten ulaşsınlar.
Tamam, ben oradan ulaştım.
Tamam, Salih'ten ulaşsınlar size. Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Burada Lohman sendi mi bunlar abi? He? Blue mu bunlar? Fiyat ne istiyoruz abi bunlara?
45 lira.
45 lira tanesi. İspençlere? Kaç para ispençler, kaç para? 70 lira. Maşallah. Bunlara ne istiyoruz abi, köylü kel karışık?
Abi bunlar da 50 lira.
50 lira. Çok iyi. Atakslara fiyatımız 75 lira. Komple atakslara dolu tezgah. Bilginiz olsun dostlar. Abicim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Burada muhabbet kuşları var. Pazar artık canlanıyor. Selamünaleyküm. Koşinlere ne istiyoruz dayı?
Aleykümselam.
Koşinleri ne yaptık abi böyle maşallah.
Komşu büyütüyoruz ya.
İyi. Fiyat ne istiyoruz abi?
Sana 60 lira ama başkasına 100 lira.
Bak.
Ciddi söylüyorum.
Eyvallah. Daha yeni çocuk ya, yarka bunlar.
3 aylık var, 2 aylık var.
Daha maşallah güzeller.
Evet.
Renkleri çok güzel olmuş.
Şey,
Moitlet, porselen moitlet. Hayırlı işleriniz olsun abi. 100 liradan diyor. Benim cücükleri de göstertirim sana bir ara.
İnşallah.
<laughs> Bu atakslar bizde mi?
Atakslar Yeğenimizin de hesaplı bunlar ya.
Kaç para?
Ver böyle 30 lira.
Ya onları da diyecektim.
Kimi ne tutturabilirse ona.
Biraz yaşlanmışlar galiba.
Yok, yaşlanma değil. Horoz biraz.
Ağır mı gelmiş? <laughs> Abicim pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun.
Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Köylüm selamünaleyküm.
Vay aleykümselam köylüm, hoş geldin.
Abi ördekleri büyütmüşsün.
Ördekler 20 lira.
Hintlere ne yaptık?
Tavşan 30 lira, Hintler.
Tavşan nerede ne abi? Yok tavşan.
Ya köylüm bak sen yok deme ya.
Aa içeride tavşan da varmış arkadaşlar.
Maşallah seni izleyen çok, reklam iyi.
Maşallah.
Merdan çiftliğinden deyip geliyoruz.
Geliyorlar mı buraya?
Oo, müşteriler
Gelsinler abi. Gelsinler abi.
orada gördük sen de tavuk şuymuş deyip gelip alıyor.
Ya maşallah. Bir amacımıza ulaşmışız abi biz.
Yani.
Yakında para toplayacağım hepinizden.
Eşi canı sağ olasın.
<laughs> 5'er lira alacağım. <laughs>
Hint teyzem onlar.
Bunları kim boyadı abi la?
Onları şey, bak şu var teyzem. Şunlar var. Yumurtluyor güzel bak. Köylüler kaçar.
Maşallah.
Kaç onlar?
100 lira. Normalde 120, sana 100 lira.
Maşallah.
Kazların kaç?
Gazlar da 100 lira olur. Onlar da mast.
Mast Alman kazı 100 lira olur diyor. Şurada aşağıda Hintler var abi onlar.
Hintler 130.
Bunları niye maviye boyadın peki abi?
Ya köylünün birinden aldım ellem. Karışmasın diye mi boyamış, çalmasın diye mi boyamış bilmiyorum ki. Şeyden getirikler. Solayır'ın köylünden de aynı kişiden horozlar dövüşüyor.
Bunlar brahma bunlar.
Şunlar bırakmıyor. İki tanesi.
Biraz ibiği büyük ama.
Evet paçalı.
Yani Brahma'ysa da iyi kırık yani.
Kırma kırma. Şeyde orijinal değil.
İyi kırık canım. Öyle ibikleri falan büyük geldi zaten bana da abi.
Hayır ama güzel.
Maşallah. Güzel hayvan, iri. İyi güzel duruyor.
150 lira. Şu köylüler 75 lira horozlar. 80 lira.
Yem.
Tüsekler vallahi 70 lira.
Abi bunlar Sussex değil ya. Bunlara Sussex demeyek ya.
Ya kırma işte ya.
Bunlar Ligorin kırması değil mi bunlar abi?
Orijinali değil.
Yok Ligorin değil.
Bilmiyorum.
Sendi kırması.
Olabilir ama kırma güzel. Onlar da güzel. Buğdayla mısır 7 lira.
Buğday mısır 7.
Aynen yumurta yeme 9.
Aşağıda 8 diyorlar.
Buğday mı?
10 diyorlar.
Ya zam gelmiş öyle diyorlar da ben daha yapmadım. Hani şöyle yapmadık.
Haberin olsun. Ya pazarın altından gelirken haberin olsun dedim ben sana.
Çuvalı 300 lira diyordu. Geçen hafta, bu hafta ne oldu bilmiyorum. Sorma. Dakikada değişiyor, kendim biliyorum.
Vallahi 350 liraya aldım ben. Hayırlı işleriniz.
Allah'a emanet olun.
Hayvan yıpranacak iyice hastalık kaptıracak.
Görüşürüz abi. Dostlar burada iki tane gaz varmış. Bunları görmemişiz. Burada tavşan varmış. Bunları görmemişiz. Burada kanarya varmış. Bunu görmemişiz. Çekeyim mi sizde? Ama sizin yaşınız küçük, 18. 18 değilsiniz. Aileniz var mı? Babalar siz ki? Sen? Ha çekeyim aslan siz o zaman. İzin alınca çekeriz. Maşallah. Şu ne? Sultan de.
Maşallah 5 parmak sultan varmış burada. Biraz kirlenmişler.
Evet abi. Torbayla getirdik de abi.
O biraz sıkıntı. Kaç para istiyoruz bunlara?
Abi.
Hepsini 200'e vereceğiz.
Hepsini 250'den.
200'den yani komple vereceğiz.
Maşallah. Hayırlı işleriniz olsun. Pazar olsun.
Sağ ol abi.
Şurada kanaryalarımıza ne istiyorduk kanaryamıza? Abi bana verme fiyat ya. <laughs> Fiyatı bana verme. Tavşan 30. Muhabbetler. Gazlar.
Yaşar abi çek abi sen şu adamı sabahtan beri güneşten duruyor.
Çektik abi, onu da çektik. Gazlar kaç dedik? 130. Abim pazar olsun.
Şunları verek reis.
Kellerimiz var. Aha. Yabani bunlar abi. <laughs> Evcil değilmiş gibi bak hele şu kel tavuk.
Evcil abi.
Hem kel hem tepeli. Maşallah.
40 lira fiyat abi.
40 lira diyor. Kaç haftalık abi bunlar?
2 ay geçti, 3 ay yok.
8-10 haftaya yakın diyor ha. Maşallah. Bunlara ne istiyoruz? Kuyruksuz.
40 milyon abi.
40 milyon. Aşağıda ne var?
Aşağıda bir tane Hintimiz var abi de açık değil, kapalı.
Maşallah. Kapalı olsun. Görebildiğimiz kadar. Şu yoluk Hintler ne?
Bunlar benim değil abi.
Tüylü Hintlerimiz. Onlar şu kardeşimi büyük ihtimalle. Değil mi? Dayı ne yapıyorsun, nasılsın? Çok şükür geldik pazar günü yine buradayız. Sen buradasın, ben de buradayım. Eyvallah. Senin mi Hintler? Pazar olsun. Şurada neyimiz var? Atakslarımız var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu fizanlara ne istiyorsun?
O kızanların ikisi 100 lira.
Maşallah. İkisine 100 liradır fizanlarım. Aşağıda Hint gördüm bir tane yarka. Tavuk değil mi o? Kahverengi olan. Şu horoz, bu da tavuk, şu da horoz.
O da horoz.
Ne istiyoruz fiyatlara?
Şu anaçlar 150 lira.
Şu horoz mu tavuk mu ya?
Tavuk, o da tavuk.
Hepsi de maşallah iri bir tavukmuş o da. Anaçlar 130 mu?
150 lira.
150.
Anaçlar 150 lira.
Yavrular
Çocukların da ikisi 100 lira.
ikisi 100 lira. Şu atakslara ne istiyoruz?
Ataklar bir abi aldı ya.
Kaçtan verdik, hayırlı olsun.
Vallahi herhalde 35'ten aldı ya.
35'ten. İyi uygun almış.
Bizim de şu arabadan aldılar.
Burada ispenç.
İkisine kaç lira diyor?
İspenç.
İsmet arkadaşım diye gitti herhalde. O da herhalde takımına 250 lira diyor ya.
Takımına 250 diyor. İki takım var orada. Hayırlı işleriniz olsun. Pazar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne getirdik abi pazara?
Çeşit çoktu da kalmadı.
Kalmadı. Bitirdik diyor ha.
Aynen öyle.
Maşallah. Abi satış olsun yeter.
Sağ ol, hoş geldin.
Pazar olsun. Hoş bulduk.
Sağ ol. İyisin.
Çok şükür abi. Siz ne yapıyorsunuz?
Allah'ın bin şükür iyi.
Azaltmışsınız, kalmamış bir şey.
Biraz sattık, biraz geri aldık.
Abi yok, satış olsun pazarda ya. Hareket olsun yani. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Şurada gaz yavrularımız var. Fiyat nedir hocam bunlarda?
Bedava, bedava.
Evet.
Parası olmayana bedava.
Bak. Bunlara ne istiyoruz abi? Hep bedava.
Onlar da ucuz.
Söyle fiyat ver.
100 lira, 120 lira.
Köylüye 100-120 diyor. Bunlar kele falan ne istiyoruz abim?
Kel falan işte köylü onlar köylü.
Hepsi 100-120 lira. Hintlere ne istiyoruz abi?
Hintler 150 şer.
Hintlere de 150 şer der abim. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Burada ördekler var.
Bu tarafa geçti bunun 4 gün de buraya aldı.
Böyle büyüğü de var maşallah.
5.
Hint de var. Selamünaleyküm. Tavşan geçen hafta küçüktü, bu hafta büyüdü mü ya?
Bir tane keli var Küçüğü de var.
Aha. Maşallah. Maşallah hayvanlara. Şurada çapar bir Hint gördüm, ona bir bakayım.
Yaklaşık 13-14 yumurtası var ondan sonra.
Tezgahın arkasına geçtik dostlar. Hep cücükleri birbirine bağlamış. Kurkların hepsini getirmiş abi.
Buraya koyayım mı?
Tavşan yavrusu kaç para?
Evet kardeşim.
Ver fiyat ver sen. Sen ver ya. Abimin işi var. Sen fiyat ver.
45 lira kardeş.
45 lira.
Evet.
Köylü civcivleri
Köylü civcivleri 25 lira kardeş.
25 lira.
Yere de yok abla.
Bakayım vallahi yok.
Sıcaktan abi.
Eyvallah abi.
Böyle çekin çekin hani televizyonda görmüyor.
YouTube'dayız abi.
YouTube'da.
MERDANIN KÖYÜ takip edersiniz abi buradan. YouTube'da MERDANIN KÖYÜ yazıyorsun, geliyorsun.
Tamam baba. MERDANIN KÖYÜ.
Aynen öyle. Aha suyu kaybettik. Abi senin yavrular çoğalmış maşallah ya.
Çoğalıyor kardeşler.
Allah bereket versin abi, çoğalsın. Aha lüzumsuzu gördün mü bak. Bak.
Sanki yüzecek ha.
Bak. Lüzumsuz. Ne işin var orada? Daha dur bir. Daha bir yeme vur değil mi? <laughs> Ne yapacaksın gidip de yüzüyorsun orada?
Suyu koyuyorum, ıslıyorlar. Koymuyorum, susadıkça cik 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 ötüyorlar.
Susuyorlar. Susuyorlar. Ha şunlara koymuşsun dökmüş.
Ya işte bu.
Ama bak şu hayvan yavruya bakıyor. Şunun yavrusuyla şunun yavrusunun arasında fark oluyor. Vallahi bak.
Ya onların işi o ya.
Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Çok fiyat alamadım ama tahminim
Zor tekrar söyleriz kardeş. Hintler 120'şer lira.
120 Hintler, köylüler.
Köylülerimiz var 100 lira. Şeyden pazardan çıkmalar var. Tabi biraz onlar da köylüleşmiş artık.
Evet.
80'er lira.
Ördekler.
Ördeklerimiz 15 lira, 20 lira.
Ondan sonra şuradaki kurk takımlar.
Hint'in birisi 400 lira, öbürü 500 lira. Şurada bir tane kurt daha var. Gölgeye aldık.
Evet.
300 lira.
Çapar horozu ne istiyoruz?
Çapar horoza da 500 lira istiyor. Lüzumsuzluk etti, biz de bağladık.
Biraz iri yarı duruyor.
Aynen 3200.
Maşallah.
Fiyatı da 400 lira.
Şu büyük tavşanlara ne istiyoruz?
Kalem kalemin yok. Kalem vardır arabada abi. Telefon numarası vereceğim.
Abi ben gittim. Allah'a emanet, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Daha ispençleri gördüm, onlara geldim.
Sen alacaksan bir şey değil.
Takıma 150. Tanesine. Tanesine 150. Maşallah. Kolay gelsin abi, hayırlı işleriniz olsun. Burada başka ne var? O da ispenç var.
Ya da yumurta küçük küçük olduğundan şey yapıyor.
Maşallah. Pazar olsun. Dostlar, güvercin pazarına limonlar gelmiş. Güvercin pazarı hala hareketli ama.
Şuna bak, ana baba yavru. Şunu. Üçünü
Dostlar pazar bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kanalı beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Sağlıcakla kalın.